Engelsiz Aslanlar Dünya Şampiyonu Galatasaray, Japonya'da düzenlenen Kitakyushu Şampiyonlar Kupası final maçında Japonya temsilcisini 67-48 yenerek dördüncü kez dünya şampiyonluğuna ulaştı.
Galatasaray Tekerlekli Sandalye Basketbol Takımı bir kez daha dünya şampiyonu oldu. Japonya'da düzenlenen Kitakyushu Şampiyonlar Kupası final maçında Miyagi Max takımını 67-48 yenen Sarı Kırmızılılar dördüncü kez kupaya ulaştı. Galatasaray bu sezon Avrupa Şampiyonlar Kupası'nda da finale yükselmişti. Sarı Kırmızılı temsilcimiz finalde kaybettiği Alman RSV Lahn-Dill takımı Japonya'daki Dünya Şampiyonası'na katılmama kararı alınca Dünya Tekerlekli Sandalye Basketbol Federasyonu'nun özel davetiyle turnuvaya gitme hakkı kazanmıştı. Sarı Kırmızılılar turnuvanın ilk günü Birleşik Devletler'den Dallas Mavericks'i, ikinci günü de Avustralya'dan Wollongong Rollerhawks'ı mağlup etmişti. Miyagi Max'i önce grup maçlarının sonuncusunda yenen Galatasaray, birkaç saat sonra oynanan final maçında da rakibini 67-48 mağlup ederek 4 maçını da kazandı ve şampiyonluğa ulaştı. 10. kez düzenlenen Kitakyushu Şampiyonlar Kupası'nda 4. kez mutlu sona ulaşan Galatasaray bu alandaki rekorunu da elinde bulunduruyor. Engelsiz Aslanlar daha önce 2008, 2009 ve 2011 yıllarında aynı başarıyı elde etmişti.